Esselamu Aleyküm, hayırlı günler diliyoruz değerli izleyenler. sekiz Kasım'da dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı, tarihte bugün hangi gelişmeler oldu? Hep birlikte bakalım. bin iki yüz otuz üç Büyük İslam alimi Seyfüddin Amedi vefat etti. Amidi Hicri beş yüz elli bir senesinde Amit'te, Diyarbakır'da doğdu. Asıl adı Ali bin Ebu Ali bin Muhammed bin Salim'dir. Memleketi Diyarbakır'ın eski ismi Amid'e nispetle Amidi diye tanınmaktadır. Künyesi Ebul Hasan, lakabı ise Seyfüddin'dir. bin dokuz yüz otuz iki Nazi Partisi Almanya seçimlerinde yüz doksan altı milletvekiliyle yine birinci parti oldu. Hitler'in mutlak bir faşist diktatörlük kurma düşüncesi pekişmekteydi. bin dokuz yüz seksen dört Başörtüsünü çıkarmayan doçent Nebahat Koru Ege Üniversitesi'nden atıldı. Müslümanca yaşamaya karşı ayrımcılık, junta tarafından rejim ideolojisini savunan timler haline getirilen üniversitelerde kendini göstermeye başlıyordu. Başörtünün yasaklandığı sözde yüksek öğretimde top sakal, mini etek ve diğer tüm Avrupa kültürsüzlüğü ve ahlaksızlığı serbestti. bin dokuz yüz doksan altı Susurluk'ta meydana gelen kazayla ortaya çıkan derin devlet ve çetelere adı karışan İçişleri Bakanı Mehmet Ağar görevinden istifa etmek zorunda kaldı. Yerine Meral Akşener getirildi. Gerçekte ise mafya, siyaset ve çete ilişkileri olunca hızıyla sürmekte ve devlet derin organizasyonlar tarafından yönetilmeye devam etmekteydi. iki bin dokuz El Salvador'da meydana gelen sel yüz yirmi dört kişinin ölümüne yol açtı. altmış kişi kayboldu. Orta Amerika'da yer alan El Salvador, batıda Guatemala'ya, kuzey ve doğuda Honduras'a komşudur. Güneyinde ise Büyük Okyanus bulunur. iki bin on altı A B D kırk beşinci Başbak- Başkanını seçmek için sandık başına gitti. Başkanlık seçiminde Cumhuriyetçi aday Donald Trump, Demokrat Parti adayı Hillary Clinton karşısında seçimi önde bitirdi. Kapitalizmin Truva atı Trump iki yüz seksen sekiz delegeye ulaşarak A B D başkanı oldu.